Karatay Belediyesi'nden arıyorum ben. Yardım için başvuruda bulunmuşsunuz.
Karatay Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışıyla hayata geçirdiği projelerle binlerce vatandaşın gönlüne dokundu. Belediye iki bin yirmi bir yılı boyunca sosyal hizmetler alanındaki proje ve desteklere yedi milyon yüz elli bin liralık katkı sundu.
Biz Karatay Belediyesi Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nden geliyoruz.
Evet. Evet, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Ee, sağlık durumunuz nasıl? İyi misiniz?
Belediye aşevi ve şefkat evleriyle nakdi ve gıda yardımı yaparken başlattığı sosyal kart projesiyle Karatay'da ikamet eden ve herhangi bir geliri olmayan ihtiyaç sahibi vatandaşlara nakdi yardım yaptı. Bu çalışma sayesinde vatandaşlar evine en yakın marketten dilediği gibi alışveriş yapabilme imkanı buldu. Vatani görevlerini yapmak üzere askere giden Mehmetçikler ve aileleri de unutulmadı. Asker maaşı desteği kapsamında iki bin yirmi birde bin yedi yüz doksan dört kişiye toplamda yedi yüz bin elli lira destekte bulunan Karatay Belediyesi, bu sayede hem askerin hem de ailesinin bir nebze de olsa rahatlamasına katkı sunmuş oldu. Belediyenin vatandaşlar tarafından büyük beğeni toplayan bir başka çalışması ise Hoş Geldin Bebek projesi oldu. Aileler ziyaret edilerek bebekle annenin sağlık kontrolleri yapıldı, hediyeler takdim edildi. Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, ilçemizde kimin neye ihtiyacı varsa, kim nerede dara düşmüşse belediyemizin kapısı sonuna kadar herkese açık, dedi.